Onda bile bakıyorlar telefona.
Ben bakarım. Kanka ben bir tane server'a girdim oraya.
Bak burada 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 burada.
Ha, çıktım dayı.
Dümdüzü karşındaki pencere.
Beni sikiyorlar dayı.
Ben oradan sıktım ya, biliyorlar ama orayı.
Bomba attılar dayı. Dayı bomba. Ev patladı. Çok iyi müdahale, gel.
Orospu çocuğu.
Ya Rami'ye. Oo! Havuz.
Beni sikeyim.
Deniz. Aaaa!
<laughs>
Olmadı ya.
O nasıl andırma gerizekalı?
İnandıramadım dayı. Ha. Na na dido.
Hadi ya.
Dido na na dido. Dido ba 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 dido.
Abi şarkının amına koydum.
Doğursana Burak yumurtayı gerizekalı.
Buraya kim gelir? Ben niye şey yaptım buraya amına? Gittik Arnavutköy'den bina aldık amına. Kim mi açayım onu mu istiyor? İstiyordum.
Olabilir yani abi.
Da.
<laughs>
Ne oldu lan?
Salak tek harf söylüyor.
Ya kanka.
O ne?
<laughs>
Kanka hızlı koşmak için yapıyorum ya. Niye böyle yapıyorum?
Sikeyim koşma kanka, siktir et amına.
Ah.
Hayal arkadaşların mı var senin? Beyter çok iyi. Pavuza çok iyi. Bana değil lan.
Freni patlamış.
Ne bileyim oğlum.
Beklemiyordum bir daha amına.
Ananı sikeyim. Koltuğu yatırdığımı unutmuşum. Geri geri düşüyordum az daha.
Kanka düz çeksen atacaksın lan.
Kanka ne yapabilirim orada ya?
İlla sağa ya da sağa ya da sola çekmeden çekeceksin amını siktimini.
Ne çekeceğim?
31.
<laughs>
Open open! Allah Allah. Neyi bekliyorsun amına koyayım? Adam.
Ananı sikeyim, nefessizken hıçkırmaya çalıştım istemsizce, nefessiz gidiyordu nefesim. Onu <laughs> sikeyim, sesi duydunuz mu? Güldükten sonra nefes almaya çalışırken hıçkırığım zorlandı. Yemin ediyorum Dönmekle zaman kaybetmiş.
Ya atıcı. Ya bu yüzden kanka ofansif orta saha oynuyorum. Orospu çocuğuna baksana. Attı. Sen ofansif...
<laughs> Ne diyor?
Hı? Bir şey yok, bir şey yok. Yediğimiz gole bak. Aa, yemedik. Yapacağım amına kodum şeyini. Atacağım böyle bir tane gol atacağım bir gün kanka. Göreceksin. 100 dakika kaldı ya.
Ya iç çamaşırlarım görünüyor Elanur gibi ya.
Elanur kim lan?
Elanur var ya, yayıncı osuruyor falan diye videoları çıkmıştı amına koyayım.
Allah Allah, dur izleyeyim. Seviyorum ben onu.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Evet. He, güzel kız.
Ya siktir git, senin ben güzellik zevkini sikeyim.
Elanur. <laughs> Kanka Elanur yaz YouTube'a, Elanur Pat osuruyor çıkıyor. Altında da Elanur Pat osuruyor 2 çıkıyor. Onun bir altında da Elanur osuruyor çıkıyor. <laughs> Bu değil, bekle. Çiğ bacak, çiğ kol, çiğ bacak, kelle, kol.
Oğlum dur.
Birazcık yaprak.
Anası sikeyim.
Bir tutam daha yaprak. Birazcık para.
Powerpuff Girls mi yapıyorsun amına koyayım?
Biraz daha para. Tamam. Çiğ et atmıyorum normal.